Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar belki başlıktan anlayabilirsiniz. Benim kreatör almama son bir adım kaldı. Da ben şimdi sekiz tane uzun video fikri arıyorum. Siz bana yazabilir misiniz? sekiz tane uzun video fikri. Sen neler yaparsan tutabilir tarzında. Arkadaşlar bana sekiz tane uzun video fikri verebilir misiniz? Mesela ne yapsam tutar ama sekiz <laughs> tane. Çünkü bir tane de şey yapacağım. Video paylaşacağım o sekiz tane videoyu paylaştıktan sonra. Size size bir tane bilgilendirme yapacağım. Ona göre de artık olacak. Yani çekiliş yapacağım. Hatta bir tane videoyu da zaten dev çekiliş diye atarım. Şimdi sekiz tane video atacağım için sekiz tane şey yapacağım.
Ee, şu an canlı yayında herhalde çok az kişi. Hoş geldin. Vap. Arkadaşlar şimdi tekrardan size bir duyuruyu yapayım. sekiz tane video fikri arıyorum uzun ve o video ve o videoları çektikten sonra eğer her birisi ortalama bin görüntülenme alırsa hepsine göre sekiz tane çekiliş yapacağım. Yani sekiz tane video atıyorum ya, sekiz tane de çekiliş yapacağım.
Maalesef ben paket almıyorum. Eğer alırsa balçık kafa alabilir de o da zaten bıraktı gibi gibi. O yüzden tam bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada benim markete gitmem <laughs> lazım. O yüzden bir şimdilik canlı yayını kapatacağım. Aa, kim verdi? Ben ne verebilirim ki? Ben? Ee, arkadaşlar ben şimdilik kapatacağım. Sonra gelince açarım. Ama size şu en son bilgilendirmeyi yapacağım. Size şu en son bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar sekiz tane video, uzun video atacağım. Zaten ben onu shorts olarak atarım yine, ama yine de size söyleyeyim. Ben şimdi sekiz tane video atacağım. Ve o sekiz videodan sonra hepsi ortalama bin görüntülenme alırsa sekiz tane de çekiliş yapacağım. Öyle yani. Ama ortalama bin görüntülenme alması lazım. Bütün uzun videomun. Bütün uzun sekiz tane videonun da ortalama bin görüntülenme alması lazım arkadaşlar. Görüşürüz.